Bulunduğu konum itibariyle ve elbette mimarisiyle de Sümela Manastırı'nı hatırlatan Giresun'daki Meryem Ana Manastırı turizme kazandırılıyor. Restorasyon çalışmaları dört yıl boyunca sürecek plana göre ve eğer bu proje gerçekleşirse, tamamlanırsa Şebinkarahisar ilçesini ziyaret eden turist sayısı yılda elli bin olacak.
Trabzon'un Maçka ilçesindeki Sümela Manastırı'nı yılda yaklaşık üç yüz bin turist ziyaret ediyor. Burası da Giresun'un Şebinkarahisar ilçesindeki Meryem Ana Manastırı. Kayadibi köyündeki dağın yamacında yer alan manastır, Sümela ile benzer bir teknik kullanılarak inşa edilmiş. İçinde otuz iki oda bulunan manastır uzun yıllar kaderine terk edilmiş. Manastırı turizme kazandırmak isteyen Giresun Valisi Dursun Ali Şahin bir çalışma başlattı. Restore edilmeye başlanan manastıra üç yüz elli basamaklı bir de merdiven yapılacak. Manzarasıyla da ilgi odağı olan manastırdaki çalışmalar yaklaşık dört yıl sürecek.
Sosyoekonomik yönden, turizm yönden bu yöreyi kalkındıracak olan bu manastırı bir an önce tamamlamanın e, inşallah onurunu yaşayacağız. Giresun'a güneşin Şebinkarahisar'dan doğacağına inanıyorum.
Giresun Valiliği manastır dışında şehirdeki kale ve tarihi camilerde de restorasyon çalışması başlatmaya hazırlanıyor.